Sevgili çocuklar, sizler ülkemizin değişim ve gelişim gayretinin temelisiniz. Barışın, sevginin, umudun ve kardeşliğin kaynağı sizin yüreklerinizden yayılacaktır. Tüm dünyaya sizler sayesinde yarınlarımız daha da aydınlık, daha da güçlü olacak. Sizlerden isteğimiz ilgi ve yeteneklerinizi de dikkate alarak kendinizi geliştirmenizdir. Sanal alemde yeni yazılımlar geliştirerek vatana faydalı bireyler olabilirsiniz. Fakat fazla sanal yerine derslerinize çalışmalı ve hedeflerinize ulaşmak için azami gayret göstermelisiniz. Spor ve sanatla ilgilenip mutlaka bir hobi edinmeli ve boş vakitlerinizi evlerde daha verimli kullanmalısınız. Her Türk evladının yakışacak şekilde ahlakı, bilgili ve cesur bireyler olup toplum refahımızı daha da arttıracak güç ve kudretli olmalısınız. Unutmayın. Bu bir döngü, bir bayrak yarışıdır. Sizler bugünün küçükleri, yarının büyüklerisiniz. Biliyoruz ki sizin özgüveniniz, bizim azmimiz bu ülkenin en büyük teminatıdır. Bu aşamada geleceğimizin teminatı olan siz çocuklarımızın kendilerini geliştirmeleri, araştıran ve sorgulayabilen donanımlı bireyler olarak yetişmelerini sağlamak biz büyüklerin en önemli görevlerden bir tanesidir. Geçmişle gelecek arasındaki en kuvvetli bağ sizlersiniz. Dolayısıyla bu zincirin halkaların kuvvetli olabilmesi için elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız. Cennet vatanımızın mutlu yarınlar için, geleceğimiz için, çocuklarımız için hiç durmadan, yorulmadan çalışacağız. 7'den 70'e bütün hemşerilerimizle birlik ve beraberlik daha aydınlık yarınlara taşıyacağız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 100. yılı kutlu olsun. Unutma Türkiye, bu yıl salgın hastalık yüzünden kutlamaları evden yapıyoruz. Saat 21'den itibaren bayraklarınızla balkonlardan ve pencerelerden İstiklal Marşımızı hep bir ağızdan coşkulu şekilde söylüyoruz. Ve yerinde marşlar eşliğinde eğleniyoruz. Türküler söylüyoruz. Bu coşkuya ortak ol Türkiye. Evde kal Türkiye. Bara sağlık çalışanlarımıza Allah kolaylık versin. Kendilerini seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Esen kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı